Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, on yedi yirmi üç Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, gezegeniniz Venüs Akrep burcunda ilerlemesini sürdürüyor. beş Ekim'e kadar da Akrep burcunda ileri harekette olacak. beş Ekim'den sonra ise retro harekete geçiyor. Bu dönem kuşkusuz sizin için de önemli bir süreci işaret ediyor. Hem kendi gezegeniniz Venüs hem de ilişki evinizde bir retro Venüs söz konusu olacak. E, bu nedenle özellikle retro Venüs'le ilgili hazırladığımız videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum, eğer henüz izlemediyseniz. Evet, e, bu hafta Güneş hafta sonuna kadar Başak Burcu'nda. Merkür hafta sonuna kadar Başak Burcu'nda. Beşinci ev alanınızda Güneş ve Merkür hayatın daha keyifli, daha yaratıcı, daha sosyal alanlarına vurgu yapıyor. Kiminiz aşk ve romantik konularla ilgileniyorsunuz, kiminiz yaratıcı faaliyetler, kiminiz için de çocuklar ve çocuklarla ilgili planlar, programlar gündeminizde. Hafta başında Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak pazartesi öğle saatlerinden itibaren. Toprak elementinde ilerleyen bir ay kuşkusuz sizin duygusal motivasyonunuzu da olumlu olarak etkileyecek. Ee, ve Perşembe günün ilk saatlerine kadar da Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Eğitimle ilgili konular, kültürel konular, e, ticari konular, her türlü ilişkiye dayalı kavramlar, medya, basın, yayıncılık, hukuksal konular. Buralarda hareketli enerjiler var. Çok sayıda kişiyle görüşebilirsiniz, yazışabilirsiniz. Kısa, uzun seyahatler olabilir. Çocuklarınız veya kendinizin eğitim hayatıyla ilgili konular yine faaliyette olabilir. Perşembe sabahından itibaren ise Ay Kova burcuna geçiyor. Cumartesi öğle saatlerine kadar Ay Kova burcunda yaşamdaki biraz daha kariyere dayalı konulara, hedeflerinize, projelerinize, görev ve sorumluluklarınıza vurgu yapıyor. Bu geçişi sırasında özellikle Perşembe günü Mars'la da temas edeceği için Perşembe günün ilk saatlerinde ve sabah saatlerinde biraz gerginlik olabilir. Buna dikkat edin. Çünkü Mars-Uranüs arasındaki dik açı bu hafta ortasında da etkinleşecek. Uranüs sizin burcunuzda. Üstlerle ilişkilere dikkat edin. Ani tepkiler vermemeye çalışın. Tabii her türlü kazalara, sakarlıklara da dikkat edin. Fiziksel olarak beden, bedeninizde meydana gelebilecek bu tarz e, yaralanmalar da oluşabilir Mars-Uranüs karelerinde. Daha temkinli, daha güvenli e, hareket etmemiz gerekiyor. Cumartesi öğle saatlerinden itibaren Ay Balık'ta olacak. Hafta sonu özellikle cumartesi akşamı ve pazar günü sosyalleşme ihtiyacınız artarken arkadaşlarınıza veya sevdiğiniz kişilere daha fazla zaman ayırabilir. Ee, dışarıda da e, bazı faaliyetler yapabilir, organizasyonlar içerisinde yer alabilirsiniz. Eğlenceli saatler olabilir sizin için bunlar. Hafta sonundan itibaren sevgili boğalar, Güneş ve Merkür Terazi burcuna geçiyor ve ilk, artık sonbahar ekinoksu, yaz tamamen bitiyor. Sonbahar mevsimi başlıyor. Güneşin Terazi burcuna geçmesiyle beraber ve bir ay boyunca Güneş Terazi burcunda olacak. Sizin için de bu biraz daha böyle kendinizi geliştirebileceğiniz iş ve mesleki konulara ve günlük hayatın O ayrıntılı, detaylı meşguliyetlerine işaret ediyor ve önümüzdeki hafta başından itibaren de bu konular sizin daha fazla gündeminizde yer alırken iş ve mesleki konular, günlük hayatınız, düzeninizle de ilgili sağlık konuları da olabilir. Bunlarla da ilgili bazı yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.